Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni haberler getirdim. Dizimize yeni dahil olan Maya Başol'dan yepyeni haberler var. Artık Sen Çal Kapımı dizisinde hangi karaktere hayat vereceği ve isminin ne olacağı kesinleşti. Ee, küçük kızımız dizide Eda ve Serkan'ın kızı karakterine hayat verecek ve ismi ise Kiraz Bolat olacak. Artık dizimize sayılı günler kaldı. Çok az bir zaman sonra dizimiz yayın hayatına başlayacak ve yeni oyuncularla, yeni bir kadroyla muhteşem bir dizi ekranlara gelecek. Umarız reytinglerde yine yükseliş yaşanır.